Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün video çekmemin bir sebebi var. Çünkü yıllar sonra kendime bir şey yapacağım. Bir şey dikeceğim. Dikmeye çalışacağım. <laughs> Abim Anneler Günü hediyesi olarak anneme dikiş makinesi aldı. Sanırım buna en çok sevinenlerden bir tanesi de benim. Çünkü moda tasarım mezunuyum ve çalışamıyorum. Çünkü iş bulamıyorum. <laughs> O yüzden kendimi böyle daha aktif tutabilmek için evde bir dikiş makinesinin oluşu gerçekten müthiş bir şey ve beni çok heyecanlandırdı bu konu. O yüzden dedim ki böyle deneme çalışmaları yapalım. Çünkü bayağıdır kendime hiçbir şey dikemiyorum. Veya kimseye işte bir şey dikemiyorum yani bayağıdır. O yüzden dedim ki biraz pratik yapalım. Pandemi zamanında kursa gitmiştim. O zaman böyle elimi biraz kırmıştım ama üzerinden sanıyorum ki bir iki yıl falan geçti. O yüzden şimdi dün böyle dikiş makinesini tanımaya çalıştık falan. Dedim ay artık bir şeyler dikmeye çalışmak istiyorum yani bir şeyler dikmek istiyorum artık diye. Annem de böyle full polyester bir <laughs> kumaş almış. Onu böyle bir pantolonum var. Moda'dan almıştım. Onun formunu, onun kalıbını, onun yapısını çok seviyorum. O yüzden dedim ki ondan bir kalıp çıkartmaya çalışayım bakayım. Bunu da beraber yapalım. Yani çünkü çok heyecanlıyım. O yüzden bunu paylaşmak istiyorum. Yani ortaya ne çıkacak, nasıl bir şey çıkacak hiçbir fikrim yok. Böyle bir takım işte eski kalıplarımı çıkarttım dün, ne yapabiliriz diye okulda çizdiğimiz işte kalıpları falan çıkarttım. Ulan dedim buradan şeyler yapabiliriz falan. Bakalım göreceğiz. Şimdi biraz heyecanlıyım, o yüzden ne olacağını bilmiyorum. Önce dedim ki kendime bir kahve yapayım. Kahvemi bir içeyim. Ondan sonra böyle deneriz dikiş makinesini. <laughs> Önce bir kahve. Şimdi bu arada gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Yani bilmiyorum. Seviyorum dikiş dikmeyi. Yani böyle dur. Onu anlatacağım. Bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Yani bir ürün çıkması müthiş bir şey. Ve açıkçası biraz şeyi de yapmak istiyorum. Yani işte böyle normal günlük bir şeyleri böyle tasarlayıp sonrasında işte bir elbise olabilir ama işte elbise mesela aklıma şey geldi böyle Güpür alıp böyle saten bir şey alıp böyle askılı saten ama şuradan böyle bir güpür geçecek ama böyle dalgalı bir biçimde. Ondan sonra tekrar saten, sonra ucuna tekrar bir hani yırtmaçlı bir işte güpür falan böyle. <laughs> Çok heyecanlandım ya. Bayağıdır bu kadar gülmüyordum ama bilmiyorum. Ya gülüyorum tabii ki ama yani dikiş dikmek ve işte tasarım falan filan o kısımlar beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Öyle. Kahve yapıyordum şimdi. Kafam karıştı. Kahve makinesi bozuldu. Ben şurayı ayarlayayım. Kahve pişerken dur şimdi. Beraber şeyi ayarlayalım. Ortamı ayarlayalım. Şuraya dikiş makinesini falan kurayım. Diyorum ki buraya dikiş makinesini kurayım. Şimdi bu kardeşlerin şunları alalım. Şunları. Şöyle bir. Burada anneannemin dikiş makinesi var. Biz de onun üstüne koyarız falan diye düşünmüştük. Bakalım. Dikiş makinemiz. Tada! Çekin. Tada! Şimdi kahvemi içeyim. Ondan sonra yere kumaşı dikmeye başlayacağız. Yani önce kumaşı keseceğiz. Ondan sonra anlatacağım ya. Hepsini anlatacağım. Kimse problem yaratmasın. Hepsini anlatacağım. Bir şekilde yapmaya çalışacağız. Evet. Muah. Şimdi ben iğne bulamadım. Sıkıntı başladı. Şimdi şunu önünden katlıyorum. Şöyle. Buradan arka kalıbını çıkartacağım. Çekilir misin canım? Yaptık. Bu benim okuldaki <laughs> dikiş kutumdu. Yerleştirmeye çalışacağım. Çocuklar izin verirse. Şimdi bunu da koydum.
Bunun biraz böyle İspanyol geliyor. Ben ona birazcık daha şey yapacağım. Bolluk, şu uç kısmında birazcık daha bolluk bırakmaya çalışacağım. Şimdi şunu da yerleştirdiğimize göre direkt böyle keseceğim arkayı. Şimdi bu deneme olduğu için, deneme yanılma olduğu için çok şey yapmayacağız, tamam mı? Wow bir şey beklemiyoruz. <laughs> Bakın. Ben de kendimi ölçüyorum gibi düşünelim. Şimdi o yüzden ip mip de önemli değil. Tamam mı? Önce sürfilesini yapacağım. Sürfilesini geçeceğim, birleştireceğim. Overlock gibi düşünün. Ondan sonra dikmeye başlayacağım. Şimdi önce bir ipi geçirelim. Dün altında şey vardı.
Deneme şeyi vardı. Denemek için masuraya ip sarmıştık. O yüzden şimdi sadece şey yapacağız. 2 diyor, 3 diyor, 4, şuradan 5 ip gelmesi lazım. Sonra şuradan evet ve ipi geçiriyoruz. Tamam mı? <clears throat> Şimdi buradan 5'e getiriyorum. S1'de şeyde, tamam. Şimdi önce arkayı dikelim.
Şimdi bunu yamuk dikmişim. Bu bir kere kötü. <laughs> Kötü duruyor. Yoksa gayet aslında güzel oldu. Paçaları tabii daha yapmadık ama şimdi birleştirdik. Bir tık A'dan böyle buradan bir bol oldu. Neyse. Şimdi beline şu lastiğini de takayım. Ondan sonra şunları da çevireceğiz. <laughs> Biri kısa, biri kısa. Tamam. Devam, devam, devam. Böyle yani çok wow bir şey değil ama böyle pijama gibi de giyilebilir. Rahat, inanılmaz rahat bir şey oldu. Paçalarını bıraktım. <laughs> Benim serseri serbestliğimi <laughs> gösteriyor diye. Ama yani eğlenceliydi bence, ilk için okey. Yani 2 yıl sonra ilk için okey. Şimdi cumartesi günü buranın pazarı var. O yüzden ben de şey diye düşündüm. Pazara çıkıp sabahtan kumaş alıp sonra bunu böyle bir seri haline getireceğim. Hani kendime ne dikiyorum gibi işte bir başlık bulabilirim. Sonrasında işte diktiklerimi böyle göstereceğim, sizinle paylaşacağım gibi. Bu acemiliği atmam lazım bir an önce <laughs> üstümden. Çünkü inanılmaz bir acemilik var üstümde. Onu attıktan sonra bence keyifli şeyler çıkacak gibi ortaya. Birazcık böyle düz şeyler çalışmak istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani bu acemilik sürecini atmam lazım üstümden. Sonrasında bakacağız. <laughs> Sonra kendime çok uzun yıllardan beri istediğim bir keten takım var. Böyle yelek pantolon. Onu yapmak istiyorum. Bakalım şimdi birazcık böyle pazardan kumaşlar alıp onların üzerinde bir deneyip böyle bir şeyler yapmaya çalışıp ondan sonra keten kumaşlara geçmek istiyorum. Bakalım. Kısmet. Bir de bu arada bunun da yamukluğu neyse. Bir de abiye dikmek istiyorum kendime. Yani bunların hepsi kısmet işleri tabii ki. Yani <laughs> kısmet değil yani. Kendimi geliştirebildiğim süre zarfında ki yani evde dikiş makinesinin olması kadar güzel bir şey yok gerçekten. O yüzden hatta bugün dikerken bile şey böyle giydiğim pantolon artık bollaştı kilo verdiğim için. Dedim ki ona ben satabilirim ya beline falan diyorum böyle. Gerçekten evde dikiş makinesinin oluşu çok keyifli bir şeymiş.
Öyle. O yüzden yani bu bir giriş videosu gibi olacak. Acemiliği atma <laughs> videosu bununla. Ondan sonra devamını getireceğiz kısmetse diye düşünüyorum. Öyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Öyle. Çok teşekkür ederim. <laughs> Umarım yani keyifli, kısa böyle minik bir video olacak büyük ihtimalle. Teşekkürler. <laughs> Tamam, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrar tekrar yok, böyle bir şey yok. Yeni bir videoda konuşamıyorum. Daha sonra yeni bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman öpüyorum ve kocaman sarılıyorum.